Arkadaşlar yine Afet Hoca sayesinde kurtulduk.
Ay vallahi ya. Daha karneleri alalı kaç gün oldu. E, ailemize de o kadar söz verdik. Az kaldı kovuluyorduk.
Evet abi. Benim de yarışma öncesi yara almamam güzel oldu. Hoş oldu.
Keşke başka bir yerde karşılaşsaydık da iyice dövseydik şunları.
Boş ver be eleman. Dövmeye bile değmez onları ya.
Arkadaşlar geliyorlar.
Hadi arkadaşlar kalkalım. Buranın havası birden bozuldu.
Boş ver Arif'im. Bitkiler de pis havayı temizlemeleriyle ünlüdür. Bırakalım pisliklerini kendileri temizlesinler.
Arkadaşlar hala kaşınıyor galiba ha? Ama biz işimize bakalım dostlar.
Ya bence de.
Yedikleri dayak hala yetmemiş demek ki.
Beyler, onu bunu bırakın da Afet Hoca olmasa gittik abi. Yatıp kalkıp dua edelim. Kurtardı bizi.
Evet arkadaşlar, Afet Hoca olmasa yanmıştık. Yine kurtardı bizi yine kutundan.
Ya bence de.
Ortega, kurtarmak dedim de aklıma geldi. Ortega, bana biraz borç para versene abi cılızdan.
İyi de Kopil'im, borç parayla kurtarmanın ne alakası var?
Olur mu abi? Kardeşini kurtaracaksın.
Ya ben seni niye kurtarıyorum ya? Süpermen miyim ben?
Ata bineceğim.
Ata mı bineceksin?
Evet, ata bineceğim.
Aa, jokey mi olacağım başıma benim paramla?
Ortega, sen aşk nedir bilir misin abi? Ha? Ah ah. İnsan aşkı uğruna neler yapar Allah sen. Rahmelim için değil ata, beygire, ejderhaya bile binerim. Hem de senin paranla.
Ee, bırak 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 beni ya, ne yapıyorsun? Aa, rahmeli miyim ben? Al abi şu parayı git. Ejderha mı bağlayacaksın, jokey mi olacaksın? Al bana yanaşma ya.
Rahmeli rahmeli cilveli.
Pis vampir.
Abi bana öyle şunu ters yaparsa ben de ters.
Hayır yapma sakın ya.
Yapma abi. İyi ne yapalım? Tamam o zaman. Arkadaşlar o zaman bana şans dileyin, tamam mı?
Sana değil oğlum. Seninle yarışacaklara şans dilemek lazım.
Evet ya, asıl onların şansa ihtiyacı var Arif. Arif'im, iddiaya girerim, hepsine gününü göstereceksin.
Varım be.
Oğlum, ünlü olunca bizi unutmazsın değil mi?
Tamam Kadriye, unutma.
İnşallah kazanırlar.
Saçmalama oğlum. Senin düşündüğün kadar acaba o seni düşünüyor mu?
Boş ver be oğlum. İyilik bizde kalsın. O bize kötü davranıyor diye biz de ona kötü davranmak zorunda değiliz abi.
Belki de doğru söylüyorsun Kopil.
Tabii doğru söylüyorum lan. O bizim kardeşimiz.
Belki dediysem hemen de havalanma be Kopil.
Arif,
Of.
Hadi oğlum hadi gecikme hadi.
Ortega, onu bunu bilmem de ben şimdi Arif'imin yanında olmak isterdim. Ona destek vermek isterdim.
Ben de isterdim Kopil. Hem de çok isterdim. Ama ama gururumuz her şeyden önce gelir.
Hadi bakalım hayırlısı. Arif'ten sonra da sıra bende inşallah. Ay.
Ee, arkadaşlar siz gidin, ben birazdan geliyorum.
Ay lütfen oğlum. Dikkatli ol Kerem.
Kerem, beni dinleyecek misin? Konuşmamız lazım. Yani en azından buna hakkım var değil mi?
Bilmem.
İnsanların dönem dönem yanlışları oluyor.
Sorun yanlış değil ki Rüya. Sorun bana güvenmemen. Ben şimdi sana derdimi anlatsam bana inanıp inanmayacağını bilmiyorum. Sen bana güvenmeyerek benim bütün güvenimi kırdın. Eğer seni mutlu edecekse sen beni bıraktın.
Aşkım ne haber?
Ruhi abi sen nereden çıktın?
Ne abisi ya? Ne abisi ya? Yaşanan onca şeyden sonra hala abi mi diyorsun Rüya?
Ne yaşamışız saçmalama ya.
Ne mi yaşamışız? <laughs> Yapma Rüya. Sorarım sana. Bir, havuza beraber girmedik mi? İki, otuz iki faktöriyel güneş yağını ben sürmedim mi? Üç, tüm bu yaşananlardan sonra böyle davranman bir çelişki değil mi Rüyacığım?
Güneş kremini sürerken ben uyuyordum Ruhi abi.
<laughs> Ben cevabımı aldım Rüya. Teşekkürler.
İnanmıyorum sana ya.
Merhaba komşu. Açamadın galiba. Benimki hazır açıkken gireyim. Rüya bekler. <laughs> Arayı açma.
Kim bu şopar ya? Allah Allah. Dur kızım, ayrılalı dün bir bugün iki. Kıllandım ben şimdi. Nereden çıktı bu adam? Ben bugün kıza ters yaptım abi. Fazla naz aşık mı usandırdı acaba? Abi hiç yokken rekabet ortamı çıktı. Abi adam göbekli, ensesiz ama uzun boylu. Bittin oğlum sen Pikaçu. Bittin. Eşek gibi seviyorum Rüya seni.
Daha fazla yaklaşma Ruhi abi.
Abi mi? Abi mi dedim? Bak, bizim mahallede bir abla vardı. Abi dediği birisiyle evlendi. Ben ona sordum. Bir, madem abi diyorsun nasıl evleniyorsun? İki, aşkın gözü bu kadar mı kör? Üç, bu bir çelişki midir? Dedim ona. Ya.
Ne ilginç hikaye. Uzak dur benden.
Sorarım sana Rüya. kırk metrekarelik bir odada ne kadar uzak durabilirim senden? Bu bir. İki, sana sürdüğüm güneş kremini hala saklıyorum. Üç, ne zaman dışarıda bir yemek yeriz hani böyle baş başa?
Hiçbir zaman.
Ben cevabımı aldım. Teşekkür ederim.
Ne oluyor burada?
Asılıyor bana. Aşık olmuş. Gençlik işte. Geçer, boş ver.
Bu bir kabus olmalı. Ben odama gidiyorum. Mümkünse uzak durun benden ikiniz de.
Rüya, gitmeden bir şey söylemem gerekiyor sana.
Çekiştirme kolumu. Dinliyorum.
Babam başarısız olmuş.
Ne olmuş?
Babam başarısız olmuş. Ben hamile değilim.
E, ama onca zaman hamileyim diye... Ya Ürperi abla inanmıyorum sana.
Vay be. Başarısız oldu ha. Ben sorarım ama ona gelince sorarım ben. Bir derim, neden başarısız oldun? İki, erkekler doğum kontrol hapı mı kullanıyor? Üç, Metin enişte bu saat oldu nerede? Ben cevabımı aldım abla, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ruhi. Ruhi.
Ne o Keramettin Bey, bu gece pür neşesiniz?
Sorma abla. Kim bu karşıya gelen hıyar?
Bir öğretmenin yanında böyle terbiyesiz kelimeler kullanamazsın.
Abla hatırlarsan öğretmen okuldaydı, abla evdeydi değil mi?
Daha iyi söyledin ya, aile büyüğünün yanında böyle hakaretamiz kelimeler kullanamazsın.
Abla çıldıracağım. Kim bu karşıya gelen herif?
Rüya kime aşık acaba? Keramettin diyenler altmış altı seksen iki, karşıdaki adam diyenler altmış altı seksen üç. Yaz, gönder, sorunun cevabını bekle.
Abla dalga geçme ya.
Ben dalga geçmiyorum oğlum. Hem rüyadan sana ne artık? Sen rüyayla küs değil misin? O ayrı grupta, sen ayrı grupta. Artık ona soru soramazsın.
Ya öyle ama ben...
Aması maması yok. Sen bir otur bakayım, bir anlat bana. Bu niye altmışların particileri gibi ikiye bölündünüz siz?
Yok bir şey abla. Aramızda.
Benim dersimi etkileyecek boyutta bir şey var ve sen buna önemli değil diyorsun, öyle mi?
Abla aramızda. Sınıftan bazı tiplerle anlaşamıyoruz. Lütfen uzatmayalım konuyu.
Dünkü kankalar bazı tipler mi oldu şimdi? Tamam, ben uzatmıyorum. Ama bu durum böyle devam ederse ben de kendi önlemimi alırım ona göre.
Peki Afet Güçverir.
Elektrik faturası. Ay ben elektrik faturasını yatırmayı unuttum. Son gün bugün. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Zaten faturayı yatırınca da para yok ay sonuna kadar. Hani sen bu işi nasıl beceriyordun? Bu bütçeni nasıl denk getiriyordun sen? Adamlar iki milyar veriyor. O zaman o iki milyarla ben Kerem'in üniversitesini de hallederim, değil mi? Sen nasıl yapıyordun bütçeni? Baba bana bir yol göster ne olur.
Beni okula bırakmana gerek yok Ruhi abi.
Bak vallahi olmaz. Ablama söz verdim. Bırakmam lazım. Aslına bakarsan ben senin benden hoşlandığın kadar hoşlanmıyorum senden. Ama bir dakika. Sana birkaç sorum var Rüya. Bir, dün akşam bana iyi geceler öpücüğü vermeye geldiğinde üstümü sen mi örttün? İki, horlamamdan rahatsız oldun mu? Üç, bu bir çelişki midir? Bu üçünü istiyorum.
Ben okula tek başıma giderim Ruhi abi. Allah aşkına.
Hayır hayır gidemezsin. Ne olursun beni de götür. O evde çünkü canım sıkılıyor. Ne olur beni de götür Rüya. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ee, özür dilerim. Her şey için özür diliyorum. Bundan sonra ben özellikle sana iyi geceler öpücüğü vermeye geleceğim. Söz veriyorum. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Merhaba komşu. Ben de memnun oldum tanıştığımıza. İnsanoğlu ne garip değil mi? Konuşmadan da anlaşabiliyor.
Beni rahat bırak. Benden uzak dur. Bir daha uyarmayacağım seni.
O zaman ben bari okul çıkışına geleyim.
Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Lay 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 lay. Arif Yılmaz. Arif'im senden korkulur abi. Ne dediysen yapıyorsun. Başkaları gibi postan delikanlı çıkmadın.
Vallahi abi açık söyleyeyim. Aslında ben fazla bir şey yapmadım. Hatta böyle beklediğimden de kötü geçti ama diğer elemanlar bayağı takozmuş. Lan memlekette amma çok takoz varmış ya.
Arif'im döktürmüşsün yine. Ay tebrik ederim Arif.
Ay, evet Arif, sonuna kadar git. Kurtar kendini.
Elemanların işini bitirmişsin oğlum. Gel bir sarılayım sana ya.
Meton, Meton, Meton dur, Meton. Ya bak ben daha yeni finallere kaldım. Daha çok çalışmam lazım, o yüzden bu bana lazım. Yani sıkma.
Tamam be oğlum ya.
Arif'im iddiaya girelim. Sen finalde de ortalığın tozunu attırırsın.
Varım be.
Millet, duydunuz mu? Akıllı köpek Lesi'nin yerine geçecek yeni bir oyuncu bulmuşlar.
Arif sen bir şey duydun mu?
Yo.
Bana bir köpek avlaması gibi bir ses geldi ama.
Sen Lesi'nin yerine geçecek köpeğin sesini duymuşsundur.
Pikaçu görüyor musun abi? Başçavuşun eşeği de konuşabiliyormuş. Artık onu da öğrenmiş olduk.
Arif'im, abi on milyon var mı sende? Ata bineceğim de.
Abi sen onu buraya bırak da bana telefonunu versene ya. Bir yerleri arayacağım, babaannemi falan.
Hadi ulan pis vampir. En dişlisinden.
Kopil. Abi var ya, bence sen bir kavanoz isotu yiyemezsin abi.
Yerim abi.
Var mısın iddiasına?
Varım abi. Türkiye'nin yıldızıyım abi.
Arif'im, arkadaşların yedikleri dayak hoşlarına gitmiş. İstersen biraz daha pataklayalım.
Bana uyar abi.
Sen mi pataklayacaksın Naim Süleymanoğlu?
Biz pataklayacağız.
Gel de patakla lan.
Ne olur lan, ne yaparsınız uyuzlar.
Kopilim, adam dövmeye hazır mısın?
Her zaman abi.
Hadi lan bücür. Ben seni ellerimi kullanmadan döverim be. <laughs>
Tabii ben senin o ellerini başka bir yerine monte edince kullanamayacaksın Arif'im.
Öyle mi?
Öyle.
Geri basın fena olacak ha.
Hareket yapma lan.
Çocuklar, çocuk, çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar ne oluyor size? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika kavgayı kesip beni dinleyin, ondan sonra kaldığınız yerden devam edersiniz. Çünkü bu ders çok kısa olacak. Sizin için harcayacak zamanım yok. Bu ders sizinle son dersim. Yarın istifamı veriyorum.
Ama öğretmenim.
Dinle burayı, dinle burayı. Bir kolejden çok cazip bir teklif aldım. Ama sırf sizin için bunu reddetmiştim. Görüyorum ki hiçbiriniz buna değmezmişsiniz.
Yapmayın öğretmenim. Bırakmayın bizi.
Ben orada beni hak eden öğrencilere ders vermeye gidiyorum. Laftan anlayan, insan gibi kavga etmeden yaşamayı bilen öğrencilere gidiyorum. Çünkü görüyorum ki size hiçbir şey verememişim. Sizlere karşı çok başarısız olmuşum bir öğretmen olarak. Ama başarısız olan benim. Aslında size değil bana yazık.
Abla, abla hadi okula geç kalıyoruz.
Tamam geliyorum. Bir gün benden erken kalktın ya, kırk sene konuşursun artık.
Tamam abla, tamam. Bekliyorum.
Rüya canım. Ha aşkım, anahtar sende mi ya? Al. Küçük, buralarda bir anahtar gördün mü?
Görmedim.
Öyle mi? Ben cevabımı aldım. Teşekkür ederim.
Ee, neyin var senin, ne oldu yine?
Abla, ziyaretime gelirsin değil mi?
Oğlum ne oldu sabah sabah sana?
Ben katil olacağım.
Tamam, eğitimini tamamla, ondan sonra ne olursan ol. Ne dedin sen?
Ben katil olacağım abla dedim.
Bak böyle konuşmaya devam edersen önce ben katil olacağım. Ne demek Allah korusun, öyle sabah sabah böyle laflar sevmem ben.
Ruhi abi bak okula geldik, ben bundan sonra giderim.
Ha, sen sana olan böyle güvenimi test etmek istiyorsun. Her ilişkide olan şeyler. O, olur tamam aşkım, tamam aşkım.
Saçmalama Ruhi abi, ne ilişkisi ne aşkı ya?
Of Rüya, yuh artık ya. Neredeyse ilişkinin birinci yıl dönümünü kutlayacağız. Hala ne ilişkisi ne aşkı. Anladım. Sen ilişkiyi resmiyete dökmek istiyorsun. O zaman bana şu soruların cevaplarını ver. Bir, ilişkiyi resmiyete dökmek ne demek? İki, evlilik aşkı öldürür mü? Üç, bu bir çelişki midir? Bu üçünü istiyorum.
Hareketlerine ve sözlerine dikkat et. Bundan sonra seni uyarmayacağım.
Demek beni daha önce uyardın Rüya. Yani <laughs> yetişkin insanlarız ya normal. Tamam gel. Hadi öpeyim de okula git artık.
Hayır Ruhi abi yapma.
O zaman okula gelelim seninle beraber gel.
Ay. Ha, tamam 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 tamam.
Hmm. Aa komşu. Komşu. Merhaba komşu. Güzel araba. yüz kilometreye kaç saatte çıkıyor? <laughs>
Kerem, Kerem, Kerem okula geç kalıyoruz, yürü. Okula geç kalıyoruz, yürü.
Bu arabayla mı geldiniz? Biz sahilden sahilden, romantik romantik, yavaş yavaş geldik. Siz geç kaldınız Afet hocam. Afet hocam, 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 hocam.
Ruhi abi.
<laughs>
Ben de gidiyorum.
Sen de mi gidiyorsun? Sen, sen de git. Aferin sen de git. Sap gibi bırak beni burada.
Yapma Ruhi abi.
Bırak Allah aşkına ya. Israr etme. Derse bana gelme. Israr etme, gelmeyeceğim ders. Ben burada beklerim çıkışa kadar. Burada.
Sülük gibisin. İnanmıyorum sana.
Sülük. Romatizmal hastalıklarda kullanılan faydalı bir hayvan. Sülük. Demek ki o da beni seviyor. O da beni seviyor.
O kızın peşini bırakacaksın lan.
Kimle konuşuyorsunuz?
Seninle konuşuyorum. O kıza bir daha dokunursan öldürürüm seni.
Hangi kız? Ha Rüya, Rüya'yı diyorsun. Rüya'yı da ben de seviyorum tabii. Fakat Rüya'nın beni sevdiği kadar değil. Senin de sevgilin yok mu? Bakarsan sivilceler falan olmaz tabii. Ama üzülme. Herkes benim kadar şanslı olamaz tabii. <laughs>
Ha, görüşeceğiz. Seninle işin bittiğinde kimseyi sevecek halin kalmayacak.
Tamam. Ben de seni seviyorum. Öptüm küçük mektepli. Hadi kendine iyi bak. Liselim benim. Sülük. Faydalı bir hayvan. O da beni seviyor.
Rahmeli güzel.
İlgisi de var.
Arkadaşlar, bugün küçük bir işimiz var.
Nedir abi? Hemen yapalım.
Ruhiye dersini vereceğiz.
Verelim abi, gidelim. Oo süper.
Gelsene.
De Ruhi kim abi?
Ruhi abi, Ruhi Ürperi'nin kardeşi.
Ürperi'nin kardeşi. Sizin Ürperi. Abi yok. Ben hiç bulaşmam. O aileye hiç bulaşamam, kusura bakma. Ben bir kere o Ürperi'den şemsiye darbelerini yedim. Dersimi aldım. Ben gelmiyorum abi. Sana güle güle.
Ya Arif'im saçmalama. Adam ödeyin teki. Höst desen al abi sana zört der. Hem ben planı yaptım. Beraber harekete geçeceğiz.
Ha, o zaman tamam abi. İmece usulü. Çok güzel.
Ama e, ufak bir sorun var. Ben adamı dövemem çünkü adam beni tanıyor.
Oha!
Oho.
Sen her seferinde böyle yan çizeceksen ben gelemem abi. Hiç kusura bakma. Ne lan bu, hep sıyırıyorsun kendini.
Ne demek? Oho! Abi, Kopilim sen kavganın içinden gelmiş bir adamsın. Kapı komşusunu dövmek ayıp değil mi abi?
A- ayıp. Ayıp mı?
Ayıp, ayıp.
Ayıp abi. Reh be.
Gel abi gel. Planın detaylarını anlatıyorum. Bu Ruhi denen adam sürekli abuk subuk yerlerde dolaşıyor. Bu abuk subuk yerlerden birinde yakalıyoruz bunu. Siz ıssıza götürüyorsunuz, ıssızda çökertiyoruz. Plan nasıl? Güzel. <laughs> Ya.
Sotede.
Sotede. Tabii abi.
Sote, sote, sote büryan.
Beyler, taarruza hazırız değil mi?
Ya Kerem bak baştan söylüyorum abi, ben çok tedirginim ha.
Ya Arif'im tedirgin olacak bir şey yok ya. Adam sünepenin teki. Sen bu cüsseyle ezer geçersin onu.
Ya.
Beyler, e, kusura bakmayın ben gelemiyorum.
He.
Çünkü yani çözmem gereken bir sorun var en karmaşığında.
Ha, tabii tabii. Sen kaç kurtar kendini sevgi kelebeği. Biz burada yorulalım, mücadelemizi verelim. Sen aşk çocuğu.
Ya yapma Kopil, yapmayın arkadaşlar ya, biliyorsunuz işte.
Ya neyi biliyoruz ya? E tabi sen hiç Ürperi'yle karşı karşıya gelmedin. Ulan dua edelim de bari kardeşi kendine benzemesin.
Ya Ortega neyse de Arif Kopil. Az laf çok iş abi ya.
Hadi kardeşlerim görüşürüz, kolay gelsin hadi.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi abi. Görüşürüz.
Hadi marş marş abi gidiyoruz.
Ortega, hakkını helal et abi.
Arif gelsene abi. Abi gel buraya, sen niye ürktün böyle ya? Şşt, gel abi. Kopil bir şey söyle abi şuna.
Kopil.
Ürktü bu. Ürperi. Ya, ya bir şey olmaz çocuklar, niye böyle oldunuz siz?
Abi kardeşi falan.
Gelir benim adım, hiç çıkamam evimden. Dostlar uydururum hayali.
Döveceğimiz adam bu mu?
Mutluyumdur bu yüzden.
Pek normal bir tipe benzemiyor abi ya. Hem ben dün gece sağ kolumun üstüne yatmışım. Çok kötü ağrıyor abi. Bertildi galiba.
Ya Kopil sen niye tedirgin oluyorsun abi? Ben bu adamı kavgadan sonra tatlı niyetine yerim be.
Vallahi beni tanır. Rüyanın babasına söyler diye bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar benim için de pataklayın, tamam mı? Göreyim sizi. Arkadaşlar operasyona hazırsanız görev başlasın. Göreyim sizi koçlarım.
Başlasın abi.
Ver abi. Ver tutayım. Onu da ver abi. Hadi güveniyorum size.
Hiç çıkamam evimden. Ruhidir benim adım. Hiç çıkamam evimden.
Çocuklar biraz biz çevirelim mi?
Hayali. Yavaş ama hocam, yavaş. Bu yüzden.
Kopil, abi görüyor musun arkadaş şeyi patlamak ne kadar da yakışıyor.
Vallahi abi bugün makyajını yapmadan dışarı çıkmış. On üzerinden iki veriyorum. <laughs>
Yok canım. Siz bana sataşmıyorsunuz herhalde değil mi?
Aa Kopil, görüyor musun abi? Arkadaş nihayet anladı.
Baba sen haklı çıktın vallahi. Ben aptal zannediyordum ama anladı arkadaş.
Siz hakikaten bana sataşıyorsunuz ya.
Ah canım çok tebrik ediyorum. Bütün testleri geçtiniz. Pazartesi gel işe başla.
Kızlar siz toz olun. Bizim abilerle erkek erkeğe bir işimiz var. Ben onlara yollarım, siz de alın.
Kopil, abi yeter ben çok sıkıldım hadi.
Arif. Abi önce sen dal. Benim biliyorsun sol kol sağ kol çok kötü.
Abi herifte mamçıkı var. Michelangelo şekli.
Arif dal abi. Abi lütfen.
Mumçaka.
Abi. Arif kaç. Abi. Abi köpeği. Şu hale bak abi. Şu hale bak.
Tamam abi bitti Pikaçu kusura bakma bundan sonra senin ipinle kuyuya falan inmiyorum tamam.
Baba adam ninja çıktı diyoruz ya. Hareketler, şekiller, ha ho.
Harbiden ya Allah'tan samuray kılıcı yok oğlum bedava ölecektik senin yüzünden bir de.
Oho abi amma abarttınız ya. Alt tarafı iki mumçaka darbesi.
İki mumçuka darbesi mi? Sen onları ye de ben göreyim seni bakayım o sandalyeye oturabiliyor musun?
Ben senin niyetini anladım abi. Senin niyetini anladım. Ürperi'nin bütün akrabalarına sopa çektireceğim bize. Ondan sonra sen rahat, biz rahat.
Evet abi sırada babaannesi var kim var?
Hadi abi hadi kalkalım hadi lütfen. Hadi.
Ben kalkmıyorum abi. Etüdüme gireceğim ben.
Gir. Şş, oğlum bu halde nasıl gireceksin etüde?
Bilmiyorum. Sen, sen düşün artık gerisini.
Hadi iyi dersler. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ya dur ya.
Yürü çık dışarı. Seni utanmaz, seni ırz düşmanı. Sen kendi öz kardeşine yan gözle bakmaya utanmıyor musun?
Ne öz kardeşime? Bir, Rüya benim öz kardeşim değil ki. İki, senin evlendiğin adamın kızı olması aramızda bir akrabalık doğurur mu? Üç, bu bir çelişki midir? Bu üçünü istiyorum abla.
Al sana çelişki. Çık git bir daha da bu eve geri gelme. Utanmaz.
Teşekkür ederim. Ben cevabımı aldım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Öpeyim. Beni özleyeceksiniz artık biraz.
Hayrola? İntihar etmeye mi karar verdin?
Heh. Hayır küçük. Ee, sıkıldım Rüya'yı sevmekten ve e, gidiyorum artık.
İyi akşamlar Donatello. İyi yolculuklar. Yoksa iyi akşamlar Rafael mi demeliyim senin ninja kaplumbağa?
Biz evimize girelim Kerem.
Hadi Keremcim siz evinize girin. Güzel güzel uyu, sütünü iç. Ruhi yine gelir buralara. <laughs> Allah Allah, gidecek yerim yok ya. Bir, nereye gideceğim? İki, apartmanda başka ablam olabilir mi? Üç, bu bir çelişki midir? Bunların cevabını istiyorum ama kimden istiyorum? Nereye gitmeliyim?
Ruhi gidiyor. Ruhi gidiyor, inanmıyorum. Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu.
Dur! Afet'in sorularını çalmak ne demek bir anlat bakayım bana.
Abla benim ödevim var gerçekten.
Sen gel bakayım buraya, önce bir bunu konuşalım. Sonra ödev sana o kadar kolay gelecek ki.
Abla ne sorusu ya? Ben soru falan çalmadım.
Çalmadın ama çalana da mani olmadın. Bir eğitimci ailenin evladı olarak utanç duymalısın bundan.
Avukatımı istiyorum.
Burada avukat da savcı da benim. Sana bir hafta süreyle televizyon seyretme yasağı koydum.
Abla popstar var ama.
Çok konuşmuyorsun, derhal odana gidiyorsun. Yemek saatinde burada görüşüyoruz.
Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz.